Şeyh Ahmed Yasin Hazretleri, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Mehdi ile müjdelenin buyuruyor.
Çok alim de var ki bu hususta yüzleri kara olarak mahşer yerine gelecekler. Niye müjdelemediniz diyor Peygamber Efendimiz. Peygamber Efendimizin bir ismi Seyyidina Beşir.
Elhamdülillah.
Müjdedir ismi. Neyle müjde? Kıyamet alametiyle müjde. Ve Efendimiz buyuruyor ki benim evladımdan biri gelecek Mehdi. Yeryüzüne diyor iki tane kafirden, iki tane Müslümandan, iman ehlinden sahip olanlar olduğu gibi bir beşincisi oğlum olacak. Kim bunu müjdelerse Allah onun nurunu, ilmini, hikmetini artırır. Hele ki bu olayları açıkça görüyoruz. Yani bazı yaşanan şeyler var. Emin olun onları anlatsak bugün insanlar elindekileri bırakıp hemen Allah'a dönerler ki sabahleyin sanki Mehdi Aleyhisselam çıkacakmış gibi beklerler.
Subhanallah.
Biz o derece bekliyoruz.
Subhanallah.
İnşallah.
Ve bu sene haçta Allah nasip ederse büyük haçtır. Haccül Ekber'dir.
İnşallah.
Çok büyük kuvvetler de zuhur edecek.
İnşallah.
Çok büyük olaylar, işaretler olacak.
Maşallah.
Onlardan da e, sizler de hepiniz nasipkar olacaksınız.
İnşallah.
İnşallah.
Daha çok müjdeler var.
Maşallah.
Çok güzel günler olacak. Bütün dünya bir araya gelse biz eğer doğru yoldaysak hiçbirisi bize dur diyemez.
Maşallah.
Allah'ın izniyle Mehdi Aleyhisselam çıkacak.
Elhamdülillah.
İnşallah.
Maşallah. İnşallah.
İnşallah.
Maşallah.
O günleri hepimiz yaşayacağız.
İnşallah.
İnşallah.
Onun aşkıyla zaten heyecanlanıyorum durmadan. O günleri bekliyorum.
Maşallah.
Her sabah kalktığımda işaret bekliyorum ki çıksa ilk ilan edenlerden birisi inşallah biz olacağız.
İnşallah.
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 Şeyh Ahmed Yasin Hazretleri, Allah Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ı en büyük şehirden İstanbul'dan çıkaracak.
Cenab-ı Allah onu kendi nurundan halk edecek. Zahiren de onu şöyle söyleyeyim, hiçbir tarafsız gibi olacak. Arkasında kimse yokmuş gibi görünecek. Sülalesi, ceddi falan. Ve onu Medine'den, en büyük şehirden çıkartacak. En büyük İslam şehri İstanbul'dur. İstanbul'dur bugün. Buradan çıkacak. İki denizin birleştiği yerden.
İnşallah.
Bu vakit yaklaştı.
Şeyh Ahmed Yasin Hazretleri, Hazreti İsa Aleyhisselam hayattadır. Hep birlikte elini öpeceğiz inşallah.
Seyyidina Hazreti İsa ile birlikte inşallah. E, ikisi birlikte tüm dünyaya
Evet. Hayattadır.
elhamdülillah.
Bunu da size müjdesini vereyim.
İnşallah.
İsa Aleyhisselam da hayatta.
İnşallah.
İnşallah hocam.
Hep beraber elini öpeceğiz
İnşallah hocam.
İnşallah.
ve sohbetini dinleyeceğiz.
Elhamdülillah.
İnşallah hocam.
İnşallah.
Göreceksiniz ne müjdeler verecek bize.
İnşallah.
İnşallah.
Cennetten geldiği için cenneti anlatacak. Cennet, zikir meclisleri zaten cennetken onu dinlerken hepimiz kendimizden geçeceğiz.
Allah'ım.
İnşallah.
Allahu Ekber. Maşallah.
Elbette.
Ve Mehdi Aleyhisselam'ın arkasında hep beraber namaz kılacağız o cemaatte.
Elhamdülillah.
Mehdi Aleyhisselam'ı bugünkü ilmine göre değerlendiriyorlar. Halbuki herkes biliyor ki Resulullah Efendimiz hadiste bildiriyor. Yüz binlerce İslam alimi ve evliyaullah. Bütün bunlar kitap sahibi olan zatlardır. Cenab-ı Allah Mehdi Aleyhisselam'ı bir gecede diyor tebdil edecek.